Ah, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Yalnız kurşunu hemen çıkarmak lazım. O ateş ettiğin silah takip edilebilir mi?
Değil.
İyi, iyi. Hiçbir şeye dokunma, hemen gidelim buradan. Bakalım senden daha ne sürprizler çıkacak Yusuf'un oğlu.
Kuzgun. Kuzgun.
Yardım et. Bırakma beni burada. Yardım et. Yardım et. Bırakma beni. Beni burada bırakma.
Ne istediniz lan kesikten? Ha? Oğlum o çocuğun ne günahı vardı lan?
Şeref'in planıydı.
Hala kulağımda çınlıyor biliyor musun? Kuzgun kim? Kuzgun kim? Merak ediyor musun lan yine? Bir sorsana. Bir sor sor. Kuzgun kim? Bir sor.
Kurtar beni.
İstediğin delili veririm. Rıfat'ı bitirmen için.
Senin olayın da bu ha. Hep seçim, hep seçim.
Yapma. Yapma.
Ben bir şey yapmıyorum oğlum. Sen yirmi sene önce ölümünü seçtin. Nereye gidelim hastane için?
Sen sür, ben tarif edeceğim. Sür.
Babamla ilgili bir araştırma içinde olduğunuzu biliyorum.
Avukatım ben. Bazı şeylerin izini kendimce sürmüş olabilirim, evet.
Çok Amerikansınız. Korkmuyor musunuz?
Neyden? Kaldı ki gerçekten babanız hakkında araştırma yapmış olabilirdim. Öyle olsaydı ne yapacaktınız? Şermin halanız, babam enişteniz ama siz benimle tanışmak için silah zorunu tercih ettiniz. Bana kalırsa bu kesinlikle getirtmek mesela.
Teo, Dila Hanım'ın davetli görevli arkadaşı sen de aynı şekilde buraya davet eder misin?
Bu kadarı yeter. Gidiyorum. Burada kalıp adamınıza zarar vermenizi izleyecek değilim. Bugün içinde kafi miktarda vandallık yaşadım, teşekkürler.
Efendim ben Dila Hanım reddedince
Lütfen ama.
Silahını ver, lütfen. Diz çök. Lütfen. Lütfen Dila Hanım'dan özür dile.
özür dilerim. Tamamen benim suçum.
Tamam.
Bora.
Benim yanımda senin gibi adamların yeri yok. Kovuldun. Bu bende kalıyor. Ne sandınız? Öldüreceğimi galiba. Sizin önünüzde insan öldürseydim Dila, babalarımızdan pek farkım kalmazdı, öyle değil mi? Ama biz yeni anlayışların çocuklarıyız.
Ben gidince öldürmeyeceğinizi nereden bileyim?
Çok Amerikansınız gerçekten.
Yok. Bu fazlasıyla Türktü bence. O zaman bir talihsizlik oldu diyelim ha?
Kesinlikle.
Benim gerçekten gitmem gerekiyor.
Tabii. Nasıl isterseniz. Açıklama için teşekkürler. Boşluk doldurmak için kafa yormaktan hiç hoşlanmıyorum. Gelir gelmez önce sizinle sonra babamla konuşmak istedim konuyu. Ama konuşmaya değer bir malzeme görmüyorum zaten.
Hala yaşıyor. Adresi veriyorum.
Sizi bıraktırayım.
Gerek yok.
Nasıl isterseniz. Önemli. Affedersiniz. Evet. Bizim hastaneye götürsün hemen.
Bir şey mi oldu?
Babam vurulmuş. Ağır yaralı.
Sağdan giriyorum.
Bora, ben de sizinle geliyorum.
Teşekkürler.
Babanızı mı arıyorsunuz?
Alo. Abi olanları duydun mu? Şeref amca vurulmuş.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Nasıl olmuş? Kim vurmuş? Nereye gidiyorsun baba?
Şeref'le buluşacağız.
İyi, ben de geleyim.
Gerek yok. Biz yalnız buluşacağız.
Yalnız mıymış?
Bilmiyoruz. Yani bilmiyorum. Babamla birlikte misiniz?
Hayır değilim. Babam önemli bir toplantısı vardı, oraya çıktı.
Anladım. Ali, babamı hemen bulmamız lazım.
Yani işe alındım.
Evet evet.
Süper. Ne zaman başlarım?
Yarın başlarsın.
Şefim, Şeref de hastane vurulmuş.
Ne diyorsun? Sebep belli mi?
Bilmiyoruz, hastane bilgisi de yok henüz.
Benim bir tahminim var aslında. Şeref Dağıstanlı'nın bir hastanesi olduğunu biliyor muydunuz? Yani gizli sahibi diyeyim. Şefim neden hemen başlamıyorum? Haber ayağıma kadar gelmiş, çalış beni diye bağırırken niye yani? Teşekkür ederim.
Ya sen de yardımcı ol.
Rıfat! Çok kalp gibi duruyorsun. Kaç mermi?
Bir.
Dur lan dur.
Unutma.
Durumu nasıl?
Ameliyatta efendim.
Dışarı bilgi sızmayacak. Tamam. Nerede vurulmuş?
Ömerli'de. Buraya on on beş dakika uzaklıkta.
Ne yapıyormuş orada? Bugün babamın programı neydi? Ayhan nerede?
Onu kaybettik. Babanızla birlikteymiş.
Babamın programını bilen var mı? Babam nasıl?
Elimizden geleni yapıyoruz. Ameliyat hala sürüyor. Vurulduktan sonra çok kısa bir süre içerisinde hastanemize getirildi. Ve buna rağmen maalesef durumu çok kritik Bora Bey.
Neresinden vurulmuş?
Kafasından, serebral doku korteksi ve limbik dokudan yara almış.
Limbik doku. İnsanı insan yapan bölgede bir makale okumuştum geçenlerde. Bütün duygular, hafıza. Hepsi oradaydı değil mi doktor? Hiç yakışmamış. Babama diyorum Dila Hanım. Hiç yakışmamış limbik dokusundan vurulmak.
Sizin için kurşunun yeri kadar önemli mi bilmiyorum ama biri Şeref amca için ambulansı aramış olmalı. Ne zaman ve kimin aradığını öğrenin bence. Kafasından vurulmuş birinin hastaneye kadar yaşaması mucize. Bu mucizeye aracı olanı bulun. Eğer tesadüf değilse bir şahidimiz var demektir.
Kim o?
Ali.
Açma. Kapat telefonu.
Merhaba.
Merhaba.
Ne zaman olacakmış açıklama?
Bakacağız. Biz de yeni geldik.
Acil açık galiba.
Şimdilik sadece hastaları alıyorlar. Olağanüstü önlemler biliyorsun işte.
Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Şeref amca nasıl?
Nazlı Şermin?
Onların bir şeyden haberi yok. Ama basın aşağıda. Eli kulağında yani.
Hayır canım, olmaz öyle şey. Aramamı ister misin?
Ararım ben. İyi ki yanımdaydı. Aşağısını uzaklaştırın, yalanlayın.
Orayla mıydın sen?
Anlatacağım.
Neredeydiniz?
Anlatacağım abi.
Nasıl olmuş peki?
Rıfat Bey nerede? Benden daha çok ona sormak lazım.
Babamın önemli bir toplantısı vardı. Sonrasını ben de bilmiyorum.
Bilsek iyi olacak. Çünkü babamın nerede, kim ile ne yapıyor olduğunu bizden daha iyi bildiği kesin.
Hı hı.
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Nasıl oluyor ya bu? Ha? Allah'ın unuttuğu yerdeydik, incin top oynuyordu. Hangi ara biri geldi de bunu hastaneye götürdü?
Etrafta birileri mi var diyorsun?
Kesin.
Açmıyor mu? Açmıyor. Ya ona da bir şey olduysa?
Öyle bir şey olsaydı duyardık bence.
Çok zor bir operasyondu. Elimizden geleni yaptık. Beyin dokusu çok zarar görmüş. Beyinde ileri derecede ödem var.
Lafı dolandırmayın, süslemeden sadece gerçeği söyleyin. Net bir şekilde.
Hayatta kalma ihtimali çok zayıf. Bitkisel hayata girme ihtimali yüksek.
Ne güzel karşılama. Hoş bulduk baba.
Çocukken çocuk diliyle baba dili farklı sanıyordum. Yabancı dil gibi. Sen beni anlamadığın için az seviyorsun diye oturdum kendime. Çocukluk işte, aklım o kadar çalışıyordu. Bir anlasan dilimi, dilimi bir anlasan sevecektin beni. Sonra bir baktım baba, eksiklik bende değil, sende. Ama kabullenemedim. Denizde su aratıp durdun bana Şeref Dastan'la. Aç bıraktın. Beni baba sevgisine aç bıraktın. Ama ben yine de sana gocunmadım. Bir gün bile senin karşına çıkıp hesap sormadım sana. Senin bilmediğin o kadar çok şey var ki. O kadar çok şey var ki bilmediğin. Sen Şeref Dağıstanlı'nın oğlunu bir avuç sevgiye muhtaç ettin. Sen... Şimdi sana bir birkaç kötü haberim var. Hangisinden başlayayım? İyiden mi, kötülerden mi? Güzel. İyi haber. Ben artık döndüm, buradayım. Belki ilk defa baba oğul olabiliriz. Ha? Ama işte kötü haberler de tam da burada başlıyor. Biz artık baba oğul olamayız. Doktor kurtulsa bile saksı gibi yaşar diyor. Ya senin bu düşmanların kimse bayağı bir acımasızmış. Öldürmeyip süründürenlerden. Ama ben izin vermem. Gözün arkada kalsın baba. Ben senin içinde yaşayacağım bu hayatı.